Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunun resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmesinin ardından cezaevlerinde tahliyeler başladı malumunuz sevgili izleyenler. Tahliyeleri sevinçle karşılayan aileler de cezaevleri önüne koştu ve yakınlarını beklemeye başladı.
onuncu yargı paketi yürürlüğe girdi. Cezaevlerinden tahliyeler başladı. Haberi alan aileler cezaevlerinin önüne koştu.
Cezaevinin önündeyim. Eşimi bekliyorum. Eşim çıkarsa türkü okuyacağım ona. Seni çok seviyorum. Hala da çok özlüyorum. Yavrumla seni özledim. Hadi çık da gel.
Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunun resmi gazetenin mükerrer sayısında yayımlanarak yürürlüğe girmesiyle cezaevlerinden tahliyeler başladı.
Gün içerisinde Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndan çok sayıda mahkumun tahliye edilmesi bekleniyor. Kimi bekliyorsunuz siz burada?
Bekliyorum. Eşimi. İki aydır cezaevinde ama umutlarla bekliyoruz. Sabah beşte çıktım ben buraya geldim.
Yeni infaz düzenlemesinin yasalaşmasıyla birlikte Kurban Bayramı öncesi yaklaşık on dokuz bin sekiz yüz mahkumun tahliye edilmesi bekleniyor. Kim için geldiniz?
Eşim için geldim.
Eşiniz ne kadardır içeride?
Ee, dört buçuk yıldır.
Bugün çıkacak mı, tahliye olacak mı, bekliyor musunuz?
İnşallah Allah'ın izniyle bekliyorum.
onuncu yargı paketi içerdiği infazla ilgili hükümler çerçevesinde yaklaşık yirmi bin mahkumun tahliyesine imkan tanıyor. Yasayla birden fazla suç işleyerek mükerrer olarak ceza alan kişiler de şartlı salıverme imkanından faydalanacak. Hastalık veya engellilik nedeniyle ceza infaz kurumu koşullarında hayatını yalnız idame ettiremeyecek ve toplum güvenliği bakımından ağır ve somut tehlike oluşturmayacağı değerlendirilen mahkumların cezasının konutunda çektirilmesine karar verilebilecek. Ancak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan kişiler bu haktan yararlanamayacak. Doğumunun üzerinden altı ay geçen ve beş yıl veya daha az süre hapis cezası alan kadınların cezasını konutunda çekmesine de infaz hakimi tarafından karar verilebilecek. Konutta infaz hakkı kadın, çocuk veya altmış beş yaşını bitirmiş kişiler bakımından bu süre bir yıldan üç yıla kadar olacak. yetmiş yaşını bitirmiş kişiler bakımından iki yıldan dört yıla, yetmiş beş yaşını bitirmiş kişiler içinse dört yıldan beş yıla çıkacak. seksen yaşını bitirmiş kişiler için altı yıla kadar hapis cezasının konutta infazına karar verilebilmesine imkan tanınacak.